Harisis ceza sahasının dışı. Bir çalım. Ayak içi köşe. Direkten döndü. İkinci pozisyon gol. Hemen beraberlik geliyor. Sivasspor skoru dengeyi buluyor. Korner kullanıldı. Kafa vuruşu top ağlarda. Top ağlarda. İkinci golü buluyor Sivasspor.
Kalabalık geldi. Savunmasıyla Sivasspor, Alex Pritchard. Kavisli orta geldi. Kafa ve gol! Golcü iş başında. Golcü iş başında Rey Manaj. Tekrar topu aldı Samuel Moutoussamy. Derinlemesine oynadı Azizbek. Sağ kanatta aldı topu. Karşısında Emre var. Üstüne üstüne gitti Azizbek. Attı çalımı Azizbek ortayı yaptı. Kaleciden sekti. Şimdi Harisis vuracak şut. Sekti top bir kez daha. Üçüncü şans gol! Top ağlarda Sivasspor öne geçiyor. Haris Harisis. Harisis'in pası Bieganski'ye. Bieganski saklıyor topu. Bieganski çok klas. Ardından nefis pas. Sol tarafta şimdi Harisis. Sivasspor geliyor. Destek bekliyor Harisis. Şimdi pas ortaya doğru. Moutoussamy vurmadı. Ceza sahası içi kontrol. Şut ve gol! Murat Paluli attı.
Şimdi kritik yerde top kaybı. Harisis döndü ortaya. Samuel Moutoussamy yerden ceza sahası. Tehlike var. Kale boş. Top ağlarda gol. Oyuna girdi Quincy Menig orada. Fark 1'e iniyor 82. dakika.
Alex Pritchard. Altı arkadaşı ceza sahası içinde orta geldi. Ceza sahası gol pozisyonu. Top direkten döndü ve çizgiyi geçti. Top ağlara gitti. İlginç bir gol. Sivasspor farkı 1'e indirdi. Şimdi geriye doğru çıkarttı. Araya girdi Moutoussamy. Harisis. Bekir bıraktı. Alex Pritchard. Pritchard hemen oynadı. Menik aldı topu şimdi. Quincy Menig zorluyor. Kaleyi gördü Menig. Vurdu, ağlara gitti top. Gol! Quincy Menig!
Turgun Boyev topun başında. Yaptı ortayı Turgun Boyev, kafa ve gol! Sivasspor öne geçiyor. Manay geliyor. Rey Manay! Penaltıyı gole çevirdi Rey Manay. Adrenalin seviyesi de yükseldi. Herkeste. Hem tribünlerde hem oyuncularda. Orta, kafa ve gol! Top ağlara gitti, gol!
Moutoussamy. Tekrar Moutoussamy. Ceza sahasına yükselttiği noktaya kafa vuruşu top ağlarda. Yine attı Koita.
Radakovic. Manay'a doğru. Semih kafayı vurdu. Manev'den sekti Mutusami. Mutusami'den derin top düşüncesi yine Manev. Şimdi Koita. Fode Koita ceza sahasında yerden çevirdi. Rodriguez! Radakovic. Savunmanın arkasına doğru. Murat kontrol. Murat Paluli yerden çevirdi içeriye Rey Manaj! Orta geldi. Etkili noktaya kafa vuruşu, top ağlarda gol! Radakovic!
İşaretini verdi hakem. Noah Sonko harika bir gol attı. Noah Sonko. Korner kullanıldı. Savunma vurdu kafayı. Uğur Çiftçi. Uğur'dan kavisli orta. Bomboş orası, kafa vuruşu ağlara gitti Sonko. Bugün Sivas'ta Sonko'nun günü. Korner kullanıldı. Fode Koita! İnanılmaz bir gol attı Koita.
Berkan sektirdi Berkan. Rey Manaj'da kaldı top. Rey Manaj çaprazda. Manay vuruyor. Direkten döndü. Rodriguez ve gol! Jerry Rodriguez.
Sonko'nun pası. Mana'ya doğru. Sekti top arka tarafa. Ceza sahasında gol pozisyonu ve gol! Top ağlarda.
Yusuf. Richard hareketlendirdi. Richard çevirdi içeriye Augusto'ya gelmeden. Kademede Uğur Çiftçi var. Janvier. İstediği gibi kontrol edemedi. Koita'dan Rodriguez'e pas. İstediği toplardan birini aldı Rodriguez. 3 oyuncuyla geliyor Sivasspor. Rodriguez bıraktı Koita'ya. Koita vurdu, gol! Fode Koita!
Ali Şaşal arkadaşlarına baktı. Önde iki oyuncudan baskı var. Roşadakovic, Tolga yerden. İlk kontrol Emrah aldı, döndü. Savunmanın arkasına. İyi pas, ceza sahası. Rey Manaj vurdu, attı golü. Suskunluğuna son veriyor. Erken geldi gol. Orta ceza sahası Ali Şaşal dokundu. Emrah şimdi sola. Geri Rodriguez, sevdiği toplar bunlar. Solda aldı, hızlandı. Destek bekliyor. 3 oyuncu geldi arkada. Sivasspor'da Manaj ısrarla top istedi. Yerden ona kontrol, baktı, pasını verdi. Mutlu Sami direkt kaleci top ağlarda. Emrah, büyük boşluk var. Manaj aldı, döndü, baktı, yerden verdi pasını. 3 oldu. Geri Rodriguez sahnede bu kez.
Orta geldi. Mutusami. Şimdi 4 kişi de çıkıyor Sivasspor. 5'e 1 pozisyon hatta. Sol kanatta aldı Rey Manaj. Gitti Rey Manaj. Bıraktı. Emrah karşı karşıya vurdu. Attı golü. Sivas'ta alışık olmadığımız enteresanlıklarla dolu bir mücadele ve Sivasspor Manay'la gelmeye devam ediyor. Kurtuldu rakibinden. Karşı karşıya yerden 5 oldu. Goller devam ediyor son bölümde. Kalesinde Rey Manaj geldi. Vurdu ters köşe. Öne geçiyor 27. dakikada Sivasspor.
Ceza sahasına doğru Koita'yı açtı. Emrah takip ediyor. Emrah dokundu topa, gol! Emrah Başsan aklını kullandı, attı golü.
Geri Rodriguez sola. Uğur da hücumda. Orta geldi. Kafa içeriye Koita aldı. Topa bastı. Geriye şut geldi, gol!
Efkan boşluk arıyor. Samuel Moutoussamy. Moutoussamy sağ tarafta Muratlar kaleye baktı. Vurdu. Top ağlara gitti. Şans anı. Bekir Turaç Böke orada. İkinci gol geliyor. Uzaktan deneme. Uğur. Peki boş alanı değerlendirdi. Yerden pasını verdi. Ceza sahası savunma kapanmaya çalışıyor. Vuruş, top ağlarda gol. Bir gol daha.
Efkan Bekiroğlu, Uğur. Uğur Çiftçi. Kaybetmedi topu, Efkan'a gönderdi. Efkan Bekiroğlu sağına çekti. Orta yapıyor. Kafa ve gol! Top ağlara gitti Fode Koita. Tolga. Efkan ayakta kaldı. Aradan harika bıraktı Samuel Moutoussamy. Çapraz koşu Manay'dan. Moutoussamy götürdü. Sağına bıraktı. Fode Koita. Fode Koita savunma ikinci hamle. Rey Manaj! Rey Manaj!
Gary Rodriguez. Uğur koşuya devam etti. Rodriguez çalımı attı. İkinci hareketi denedi Rodriguez. Ayakta kaldı. Pas. Efkan havalandırdı Rey Manaj çaprazda. Manaj kaleciyi geçti. Şut ve gol! Sahnede yine o var. Rey Manaj. Efkan. Efkan'dan pas sol kanada. Uğur Çiftçi. Yine sol kanadı kullanıyor Sivasspor. Uğur sağ ayağıyla yaptı orta içeriye. Bekir'e doğru. Bekir kafayla indirdi. Manaj kontrol. Rodriguez. Manaj dokundu, 2-0 oldu.
Efkan. Efkan'dan Bekir'e doğru çok güzel bir pas. Bekir indirdi topu, aldı önüne. Girdi ceza sahasına, çaprazda Bekir getirdi. Çevirdi. Rodriguez bekledi. Rodriguez attı. Garry Rodrigues. Efkan. Efkan iki oyuncu arasından bu kez pası vermeyi başardı Rey Manaj'a. Tek başına Manaj. Bıraktı Bekir'in önüne. Bekir çaprazda. Bekir topun dibine girdi, golü attı. Bekir Böke. Yerden pas Harisis'e gitti. Rey Manaj Efkan'ı hareketlendirdi. Efkan gole gidiyor karşı karşıya. Efkan vurdu 5-1. Efkan Bekiroğlu 5-1 yaptı skoru.
Murat'tan Simic'e. Simic. Simic sıyrıldı. Mithat'tan verdi pasını. Murat ceza sahası ortaya. Simic ve gol! Top ağlarda.
Tolga. Uğur. Uğur Çiftçi dribling halinde. Efkan. Efkan Fred'le mücadelesini kazandı. Efkan! Muazzam gol! Efkan Bekiroğlu! İnanılmaz bir gol attı.
Kamara. Gary Rodriguez. Gary Rodriguez sol kanatta. Rodriguez aradan çok güzel bir pas Uğur'un önüne. Uğur Çiftçi çevirdi, Koita! Fode Koita 84'te golü attı.
Efkan Bekiroğlu ortayı yaptı. Kafa gol! Top ağlara gitti Radakovic. Milošević hareketlendi orta alanda. Larsson istedi ama top kaybı. Efkan, Harisis baktı sol kanada Gary Rodriguez. Aldı topu Rodriguez. Kendi başına gitti. Tek başına gitti. Müthiş bir çalım Rodriguez. Kaleci vuruş Manaj gol! Rey Manaj! Attı golü Rey Manaj!
Rodriguez. Rodriguez. Efkan içeride. Rodriguez bıraktı Ziya'ya. Ziya ceza sahasına gönderdi kafayla Abdülkerim. Hücum devam ediyor. Efkan geldi. Tolga pas istedi. Şimdi kontrol. Ceza sahasına Manaj. Rey Manaj çaprazda. Manaj gitti. Rey Manaj gol! Rey Manaj! Çok güzel bir gol attı Manaj.